Merhaba, Zeus Dedektör'e hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi üretimimiz olan multibest altın dedektörümüzün ekran kullanımını göstereceğim. Şimdi ekranımızı sol altta bulunan açma kapama düğmesiyle açıyorum. Cihazımız açıldı, ekranımız geldi. Cihazımız şu an aktif. Şöyle gösterelim kameraya da. on dört santim çapında bakır bir ufak tavamız var. Bu tavayla bir deneyelim bakalım. Cihaz görecek mi? Evet, cihaz aktif. Şimdi ekran modlarını tanıtabiliriz. Backlight yani ekran ışığı alanımız var. Burada ekran ışığını kısıp açabileceğimiz bir alan. Burada bir, iki, üç, dört, beş diye kademeleri var. Altta bulunan eksi artı tuşlarıyla kademeleri düşüp yükseltebilirsiniz. Yukarıda bulunan ok tuşlarıyla menü arasında gezmenizi sağlar. Backlight'tan sonra ilerleyelim. Ses seviyesi yani volüm alanımız var. Burada cihazın malzemeye verdiği tepki sesinin kısıp arttırılma alanı. Burayı mesela biz bir yaparsak ve verdiği tepkiyi görecek olursak gördüğünüz gibi sesi çok kısık. Açalım sesini şimdilik. Tekrar ilerleyelim. Ses tonu var. Burada metallere verdiği sesin tonlamalarını ayarlayabiliyorsunuz. Kademeleri var. İlerlediğimizde burada disk ayrım bölümümüz var. Bu ayrım bölümünde metallerin beş kademe kadar ayrımlı bir şekilde seçim yapabileceğiniz bir alan. Burada ilerle, ilerliyoruz tekrardan. Hassasiyet bölümümüz var. Burada cihazı kendiniz hassasiyetini düşürüp arttırabileceğiniz bir alan. Tekrar ilerlediğimizde frekans ayarımız var. Bizim cihazımız beş kilohertz ile yirmi kilohertz arasında seçim yapılabiliyor. Biz bunu şu an on frekansta kullanıyoruz. İlerlediğimizde manuel balans alanı var. Burada toprak ayarını siz ister kendiniz yapabilirsiniz, düşürüp arttırabilirsiniz. İsterseniz bu ortada bulunan toprak ayarı butonuyla basılı tutarak cihazı hafifçe aşağı yukarı yaparak Otomatik toprak ayarını gerçekleştirebilirsiniz. Tamamlandı dedi ve kırk yedi yaptı. İleri gittiğimizde toprak tipi var. Kuru ve ıslak olmak üzere. Tekrar ileri gittiğimizde kablosuz kulaklık bağlantı alanımız var. Tekrar ilerlediğimizde arama modlarımız karşılıyor bizi. Burada Terrain, Beach, Gold ve Dump olmak üzere dört farklı arama modumuz var. Terrain'i seçiyorum. Terrain bir ve Terrain iki var. Biz Terrain bir kullanacağız. Terrain bir ayarlandı. Burada Terrain bir ayarlandıktan sonra toprak ayarımız da yapılı. Cihazımız zaten açıldığında kullanıma hazırdı. Biz tekrar hazırlamış olduk. Aynı tavamızı tekrar gösterelim. Gördüğünüz gibi ilk başta cihaza ses tonlamasını değiştirdiğimiz için cihazın metal sesi de değişti. Ekranda batarya alanının üstünde bulunan, yani şurada ayrım I D'sini görmektesiniz. Burada dip alanımız var. Burada derinliğini gösterir. Multibest dedektörün ekran tanıtım videosu bu kadardı. Bir sonraki videomuzda materyalleri test edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.